Merhaba arkadaşlar, ben Pervin İlhan, Perviş'in Bebeklerinden. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün benim sizlerle yapmak istediğim kedi öreceğim. Bir kedi öreceğiz birlikte. Kedi için kullanılan malzemelerimiz arkadaşlar turanj, koyu kırmızı, mavi ve gri renklerde ip kullanacağız. Patilerimizi yapmak için, işlemek için de siyah iplik kullanacağız. Gördüğünüz gibi biraz da siyah iple ihtiyacımız var. Patilerimizi işleyeceğiz birlikte. Kedimizin arka ayağını başlayalım. Arka ayağımızı örelim. Yine 6 sık iğneyi yapıyoruz. 6 tane sık iğnemizi yaptık. İpimizi çekiyoruz. Sıkılayacağız. 6 sık iğnemizi çift batacağız. 6 tane olacak, 12 tane sık iğne. Şimdi gördüğünüz gibi 6 sık iğnemizi çift battık. Oldu 12. Bir çift bir tek yapacağız. Ama farklı bir iple yine ayracımızı takalım. Ayracı takılsın, yerimiz belli olsun. Şimdi bir tek bir çift örüyoruz. Sıra başından sıra sonuna kadar bir tek bir çift. Şimdi arkadaşlar bir tek bir çift yaptık. Şimdi iki tek bir çift yapacağız. Bir üst sıraya geçtik. Bizim bu işlemimiz 36 tane sık iğne olana kadar devam edeceğiz. Bir çift bir tek, bir sırada iki çift bir tek, bir üstünde 3 tek bir çift, 4 tek bir çift, toplamda 36 tane sık iğne sayımız olacak.
Maşallah ne çabuk yapıyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kedimizin arka ayağını tamamlamış olduk. 2, 4, 4 sık iğne bir çift yaptık. Toplamda 36 tane sık iğne sayımız var. Şimdi artırma ve eksiltme yapmadan 5 sıra düz devam edeceğiz. Buraya ayracımızı geçirelim. 5 sıramızı yapalım. Eksiltme ve artırma olmadan düz devam ediyoruz. Arkadaşlar 5 sıra artırma eksiltme yapmadan öreceğiz demiştik ve tamamladık. Şimdi bir kesme yapacağız. Bir tek sık iğne öreceğiz. Bir kesme, bir sık iğne. Bunu 7 kere kesmemiz olacak bizim. İkinci kesmemizi yaptık. Üçüncü kesme, dördüncü kesmemiz, beşinci kesme, altıncı kesme ve yedinci son kesmemizi yapmış olduk. Tekrar bir tur kesme yaptığımız yere kadar düz devam ediyoruz. Arkadaşlar bir tur demiştik. Bir turumuzu tamamladık. Şimdi ikinci sırada tekrardan kesmemiz olacak. Bu sefer ilk sırada 7 kesme, ikinci sırada da 5 kesmemiz olacak. Birinci kesmemizi yapıyoruz. Yine bir kesme, bir sık iğne. İkinci kesmemizi yapıyoruz. Tekrar bir sık iğne. Üçüncü kesmemizi yaptık. Bir sık iğnemiz, dördüncü kesmemiz, bir sık iğne ve beşinci son kesmemizi de yapmış olduk. Şimdi arkadaşlar şeklimiz bu şekilde, gördüğünüz gibi kedimizin arka ayağı olacak ve bunu 5 sıra artırma eksiltme yapmadan 5 sıra düz devam ediyoruz.
Arkadaşlar biz 5 sıra sık iğnemizi yapmıştık. Şimdi kesmemizi yapacağız. 7 defa. Birinci kesmemiz bir sık iğne, ikinci kesme bir sık iğne, üçüncü kesmemizi yapıyoruz. Dördüncü kesmemiz, beşinci kesmemizi de yaptık. Altıncı kesme ve yedinci son kesmemiz. Şimdi 36 tane sık iğnemiz vardı bizim. Bir kesme, bir sık iğne 7 defa yaptık. 29 tane sık iğnemiz kaldı. 29 tane sık iğnemizi yaptık. 5 sıra artırma ve eksiltme yapmadan düz devam edeceğiz. Arkadaşlar, kedimizin arka ayağında gördüğünüz gibi tamamlamış olduk. Şimdi burada daha önce 7 tane bir kesmemiz vardı. 7 tane kesmemizi orantıladığımız zaman bu şekilde orantıladık. İki ucunu şimdi bir buradan bir buradan sık iğne yaparak birleştireceğiz. Az, böyle çok az bir şey içine gördüğünüz gibi elyafımızı koydum ve kapatacağım. Bu şekilde de dikişini yapacağız ayağımızın. Şimdi birlikte kapatma işlemi yapalım. Bir bu sık iğneden bir arkadaki sık iğneyi birlikte örüyoruz. Bir buradan bir arkadan sık iğne ile kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi sık iğne sayımız bitene kadar bu şekilde yapacağız.
Gördüğünüz gibi kapatma işlemini yaptık. Bu kapatma işlemini bu kestiğimiz yerden değil arka taraftan yapıyoruz. Şimdi kedimizin ayaklarını işleyelim. Biraz ipimizi uzun bırakacağız dikmemiz için. Şimdi arkadaşlar ön ayakta işleme yaptığımız gibi yine aynı yerde aynı şekilde halledeceğiz. Bu seferki bir farkımız olacak. Kedimizin ön ayağının başlangıç yerinden dikmiştik. Arka ayağımızı da bakın gördüğünüz gibi işleyeceğiz. Şimdi sayımızı sayalım. 2 tane kesmemizi burada bırakıyoruz. Bir ve ikinci sık iğnemizin içinden şu şekilde yaparak başlıyoruz. İpimizi çekelim, içinde kalsın. Şimdi ipimizi bu şekilde yaparak sıramızı takip ettiğimiz zaman bu kısımdan bu kesmelerimizi bu şekilde arkasına çevirip takip ediyoruz. 1, 2, 3, 4. sık iğneden iğnemizi batırıp yine aynı şekilde iğnemizi buradan aynı yerden çıkartıyoruz. Biraz ipimizi gergin tutuyoruz. Şimdi tekrar 1 ve 2 kesmemizi ortada bırakıyoruz. Üçüncüsünün sık iğnesinden başlayacağız. 1, 2, 3. Buranın sık iğnesinden başlıyoruz arkadaşlar.
İğnemizi üçüncünün sık iğnesinin ortasından geçirdik. Aynı işlemi yapacağız. Yine burada da bu sırayı takip ediyoruz. 1, 2, 3, 4 tane sık iğne bıraktık. 4 sık iğne bıraktık. 5. sık iğnenin içinden iğnemizi geçirdik. İpimizi çekiyoruz gergin. Aynı yerden tekrar önden çıkıyoruz. İpimizi sabitlemek için iç kısmından ipi içinden yürütüp sonra da ipimizi keseceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ayaklarımız, arka ayaklarımız ve ön ayaklarımız bitmiş oldu. Şimdi arkadaşlar bacaklarımızı ön ve ayak bitirdik. Şimdi kedimizin kulağının bir tanesini ben yaptım. Şimdi diğerini de birlikte öreceğiz. Kedimizin kulağını. Yine sihirli halkamı yapıyorum. 6 sık iğne dolduracağım. Birinci sık iğnemi yaptım. 2, 3, 4, 5 ve 6. sık iğnemi yapmış oldum. Gördüğünüz gibi ipimizi çekiyoruz, sabitliyoruz. 6 sık iğnemize çift batacağız. 12 tane sık iğnemiz olacak.
Birinci çiftimizi yaptık. İkinci çiftimiz. Üçüncü çifti yapıyoruz. Dördüncü çiftimiz. Beşinci çiftimiz ve altıncı çiftimizi de yapmış olduk. Şimdi ipimizi biraz daha çekiyoruz. Burayı sıkılaştıracağız. Sabit olsun. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi bir çift bir tek yapacağız. 12 tane sık iğnemizi bir tek bir çift yapıyoruz. Bir çiftimiz, bir tek, ikinci çiftimiz, bir tek, üçüncü çiftimiz, bir tek, dördüncü çiftimiz, bir tek, beşinci çiftimiz, bir tek, altıncı ve son çiftimizi de yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi bizim kulağımıza yapmamız gereken sayılarımız şu ana kadar 18 oldu. 18 tane oldu bizim yapmamız gereken. Biz bunu 8 tane düz sık iğne örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 oldu. 9. sık iğnemizi çift batıyoruz. Tekrar başladığımız yere gelene kadar 8 sık iğne yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. sık iğnemizi yaptık. 9. yine çift batıyoruz.
Bir buradan, bir buradan artırmamız olacak artık sıralarımızı. Buraları düz öreceğiz. Bir bu baştan, bir bu baştan çift batacağız. Sık iğne sayımız bizim 30 tane olana kadar sık iğne sayımızı bir buradan, bir buradan devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yine çiftimizin içine çift yapıyoruz. Tekrar yine çift yapana kadar ki sırayı da düz örüyoruz. Çiftimizin içine yine çift yapacağız. Yine tek devam edeceğiz. 30 tane sık iğne olana kadar devam ediyoruz bu işlemi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kedimizin kulağının bir bu taraftan bir bu taraftan birer artırma yaptık. Sık iğne sayımız bizim toplamda 30 tane sık iğne sayımız oldu. Şimdi artırma ve eksiltme yapmadan 15 sıra düz öreceğiz. Bir ip, farklı bir ip takalım, yerimizi belirleyelim. 15 sıra öreceğiz. 15 sırayı da 30 sık iğne olarak artırma eksiltme yapmadan düz devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar benim 15 sıra olacak dediğim, az önceki söylediğim 15 sıra oldu. 15 sıra demem başlangıç yerinden bitene kadar sayımız 15 olacak. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Başlama ve bitim sık iğne sırası 15 olacak. Şimdi kedimizin arka ayağında yaptığımız gibi bir bu sık iğneden bir de bu sık iğneden kapatacağız kulağımızı. Bir bu sık iğne, arkadaki sık iğneden gördüğünüz gibi kapatıyoruz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kedimizin kulağını da tamamlamış olduk. 6 sık iğneden başladık. 12, 18, 24 ve 30 tane sık iğne yaptık. 30 sık iğneden sonra 18 sık iğne yaptık. 30 sık iğne sayımız olana kadar da bir buradan bir buradan artırma yaptık. Toplam başlangıç ve bitiş sık iğne sıramız 15 sıradır. Ve kedimizin kulağını birbirine bir önden bir arkadan sık iğne yaparak kapatmış olduk. İkinci kulağımızı da hazırlamış olduk şu anda. Biraz ipimizi uzun bırakıyoruz. Dikmek için bize kolaylık olsun. Şimdi kedimizin kuyruğunu yapalım arkadaşlar. Yine sihirli halkamızı yapıyoruz. 6 tane sık iğne yapacağız. 2, 3, 4, 5 ve 6.yı yaptım. İpimizi çekiyoruz. Yine yaptığımız gibi 6 sık iğnemizi 12 sık iğne yapacağız. Üçüncü çift batmamız, dördüncüyü yaptık. Beşinci çift batmamız, altıncı çift batmamız oldu. İpimizi çekiyoruz. Şimdi bir çift bir tek yapacağız. Bir tek, bir çift, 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 bir tek ve son çiftimizi yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 18 tane sık iğnemiz oldu. Şimdi bir bu baştan çift yapacağız. 8 tane düz öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ördük. Şimdi de buradan bir artırma yapıyoruz. Sıra başına kadar düz devam edeceğiz. Toplam bizim 20 tane sık iğnemiz olacak burada. 20 sık iğnemizi kuyrukta artırma ve eksiltme yapmadan 75 sıra öreceğiz arkadaşlar. 75 sıra öreceğiz. Buraya bir ayrı farklı bir ip takalım. Sıramızı bu sıradan sonra burayı saymayacağız. Bundan sonraki sıra sayımız 75 olacak. 1, 2, 3 diye sayacağız arkadaşlar. Ve bunu her 10 sırada bir az bir şey içine elyaf koyalım. 10 sıra örelim, biraz elyaf koyalım. Bir 10 sıra daha örelim, biraz elyaf koyalım. Kedimizin kuyruğu biraz uzun olacağı için elyafını daha sonra dolduralım dersek zorlanacağız. Zorlanmamak için her 10 sırada bir elyaf doldurmuş olacağız. Gördüğünüz gibi ipimizi taktık. İpimizi taktıktan sonra sayacağız. Bir sıra ördüm ben. 75 sıra öreceğiz. Her 10 sırada bir elyaf koyacağız içine arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kedimizin kuyruğunu da yapmış olduk. Sihirli halkayla başladık. Çift battık 12. Bir sıra daha bir tek bir çift yaptık 18. Sonra bir bu baştan bir bu baştan artırma yaptık. 20 ilmeğimiz oldu. 20 sık iğnemizi de bu şekilde sayarak 75 sıra ördük. İçine az az elyaf her 10 sırada bir koyduk içine. Şu anda kedimizin ön ayakları, arka ayakları, kulaklarımız ve kuyruğumuz hazır. Arkadaşlar hepinize kolay gelsin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.